Kovid hastalarını ve test yaptırmak isteyenleri yakından ilgilendiren çok önemli bir haber var sırada. Test sonucu pozitif çıkan vatandaş ödeme yapmamalı. Özel hastanelerde fiyatlar malum. Hal böyle olunca vatandaş test yaptırmak için devlet hastanelerinde saatlerce sıra bekliyor. Tüketici Koruma Derneği'ne göre insanların çektiği eziyette eksik bilgilendirilmenin de payı var. Şimdi madde madde Kovid hastalarının haklarını getireceğiz ekranlarınıza.
beş yüz lira talep ettiler.
Hiçbir ücret talep etmemeleri gerekir.
Ne şikayetiniz vardı?
Ateş, öksürük, terleme var.
Test olmaya geldim.
Hasta olmayan kişi gelip burada kapma riski daha yüksek.
Türkiye'de koronavirüs vaka sayısı aldı başını gitti. Hastaneler tıklım tıklım, özellikle de sıralar belirti yaşayanlarla dolu. Bu yoğunluksa genelde devlet hastanelerinde.
Ben ilk kez geliyorum zaten. Bu kadar sıra olacağını tahmin etmiyordum. Keşke gelmeseydim.
Evladım var. Onda Covid çıktı. iki aylık çocukta.
Özele gitmeyi denediniz mi?
Çok pahalı, gidemem. Mümkün değil.
Öğrenci olduğum için durumum el vermiyor.
Burası İstanbul Çapa Tıp Fakültesi Pandemi Servisi önü. İçeride onlarca kişi koronavirüs testi yaptırıyor. Bir de dışarıda bekleyenler var. Vatandaşın iddiasına göre ise bu yoğunluğun bir başka sebebi de var. Özel hastanelerdeki fiyatlar.
Özel hastanelerde ücretleri makul olmuyor. Devlette de o yüzden büyük bir sıralar oluyor.
Özelde kan tahlilleri, film artı yüz elli lira artı diğer masraflar çıkarıyor. Yaklaşık bin lira civarında bir masraf söz konusu.
Günah değil mi insanlara, yazık ya.
Özel hastanelerde koronavirüs testi pozitif çıkan hastalarınsa belli başlı hakları var. O haklardan bir tanesi de aldıkları hizmet karşılığında hiçbir ücret ödememesi.
Eğer test sonucu pozitif çıktıysa hastanın ücret talep etmemeleri gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu özel hastanelere zaten bir ödeme yapıyor.
beş yüz lira talep ettiler. Ben de buraya gelmeyi tercih ettim.
Buna rağmen tedavi ücreti talep ediyor iseler ödemek zorunda kalan vatandaşlarımız mutlaka hastanelerden ayrıntılı fatura talep etsinler ve daha sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili birimlerine şikayet etsinler.
Buraya gelmeden önce oraya gidecektim. Aradım, fiyat sordum ve kaç saatte çıktığını öğrendim. yirmi dört saatte de burada da aynı saat.
Yine testi pozitif çıkan vatandaşlarımız eğer e, durumu ağırlaşıyor ise yatarak ya da yoğun bakımda tedavisi e, sürdüğünde bunlardan da ücret talep edilmemesi gerekiyor.
Koronavirüs testi devlet hastanelerinde ücretsiz, ancak bu testi özel hastanede yaptırmak istiyorsanız belli başlı ücretleri de gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu ücretler de yüz elli liradan başlıyor, altı yüz liraya kadar testin bir fiyat skalası bulunuyor.
Arkadaşım gitti iki yüz lira.
Eğer pozitif çıkmazsa e, testi vatandaş o parayı ödemek zorunda. Bunun da bir ücreti, bir standartı olması gerekiyor.
En güzeli devlet hastaneleri diyorum.